Mükafatı pek çok haber verilmekte. Vazifemizi de öğrendiğimize göre son olarak, son olarak kardeşimiz Cebrail aleyhisselam Muhammed'imizi sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdiği için Muhammed ismiyle hitap edermiş dedi. Bu hususta bir hadis-i şerifi okuyarak bağlamak istiyorum. Ve dikkat edeceğimiz hususlar, yatmadan önce, sadece bugün değil, her gün yatmadan önce Estağfurullahel azim, Estağfurullahel azim, Estağfurullahel azim diye okuyacağız. Bunu unutmayacağız. Bolca yatmadan önce istiğfar okuyacağız. Kalbimizi Allah'ın arşından dökülen füyuzat-ı ilahiyeyi kana kana içebilmek için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendisine icazet verdiği Mürşid-i Kamil'in kalbinin altına gönlümüzü koyup Halikimizin feyzini bol bol içmeye çalışacağız. Eğer alamıyorsak, eğer içemiyorsak, düşünün bir arsa, ona ark vasıtasıyla su gelmektedir. Eğer ark sola, sağa, şuraya, buraya açılmışsa, elbette ki o arsaya su gelmeyecektir. Gönül arsamıza gelecek olan su, dini emirlere riayet etmezsek, gözümüzü korumazsak, kulağımızı muhafaza etmezsek, dilimizi her türlü kötü sözlerden alıkoymazsak, elimiz ve ayağımız, bütün uzvumuzu korumayacak olursak, Allah'ın feyzi gelmez, aşkı gelmez, muhabbeti gelmez. Öyle bir gönülden biz Allah'ın feyzini içiyoruz ki, o gönül ma vesi'ani semai ve la ardi velakin vesi'ani kalbu abdil mümin.
Benim muhabbetimi ne yer aldı, ne sema aldı, ancak kamil müminin kalbi aldı diye buyurulan el kalbu arşullah, el kalbu kenzullah, el kalbu beytullah diye buyurulan kimselerin gönüllerinin altına koyuyoruz. O gönülde neler yok ki? Allah'ın aşkı o gönülde, Allah'ın muhabbeti o gönülde, tecellisi o gönülde. Daha da anlatamam. Artık vahdeti vücudu ve şuhudu yaşayan, fena fillah ve beka fillah sırrına nail olan insanın kalbinden alınan feyiz hiç şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur, bir ihsanıdır, atiyesi ve ikramıdır. Doya doya, doya doya ehlullah ile alakamızı kurarak esalle ya eyyühellezine âmenüttekullâhe ve kûnû ma'as-sâdikîn. üç yüz altmış beş damarımızın hepsini teslim ederek tam bağlayacak olursak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisine ve zatının muhabbetine ulaşırız.